İşte tam arkalarındayız. Bakayım.
elli dört altmış bir. Çamköy bağlantı yoluna doğru geliyor.
Güzergah üzerinde akrobasi hareketleri yaparak ilerleyen motosikletli grup trafik ekiplerinin takibine takıldı. Çamköy bağlantı yoluna girerek hızla uzaklaşmaya başlayan yaşlarının yirmi olduğu öğrenilen motosiklet sürücüleri trafik ekiplerinin kovalamacası sonrasında Koruköy kavşağında yakalandı. Ara sokaklara girerek kaçmaya devam eden sürücüler ise Şahin ekiplerinin çalışmasıyla yakalandı. Yapılan kontrollerde sürücülerin ehliyetsiz olduğu, kaskı takmadığı, usulsüz ışıkların ve usulüne uygun olmayan aparatların olduğu belirlenince sürücülere altmış beş bin dört yüz on iki lira ceza işlemi uygulandı. İki motosiklet yedi Emin Otoparkı'na çekilirken ekiplerin şok denetimlerinin ise devam edeceği öğrenildi.
Eksperinin otorite bulunsun, rastlanırsa değerlendirilir. Düzce yüz elli altı, yüz elli altı idaresinden Düzce Merkez takiben otoban
Bu kadar mı abi? O kadar. Çok iyi.